Ve 90 dakikalık mücadeleyi hareketleniyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Emre kurtaramadı. Günay. Günay uzaklaştırdı ama top yine Boluspor'da. Şimdi İskender. İskender kaleye baktı. Vuruşu yandan dışarı gidiyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Endirekt serbest vuruş kararı var. İskender. İzzet. Tek top oynadı İzzet. Mehmet'in topuk pası. İzzet vuruşu dışarı gidiyor. Tehlikeli geldi Adanaspor. Marko Vucetic. Yaptı ortasını, kale sahasına doğru inen top. Kafa vuruşu kalecinin üzerine gitti. Sol kanatta Selçuk. Adanaspor atağını sürüklüyor. Selçuk. Selçuk, Vucetic. Sol ayağını aldı. Şut şansı, vuruşu yandan dışarı gitti. Köşe vuruşuyla devam edecek Adanaspor atağı. Veli ceza sahası içinde, Mertan da şimdi girdi. Orta geldi. Veli vuruşu son anda uzandı kaleci. Atacan. Veli'nin dokunuşunda top ağlara gitmek üzereydi. Atacan çok iyi uzanıyor. İkinci kere böyle iyi bir fırsat yakalıyor Veli. Bu karşılaşmada çıkartmış olacağız saha dizilimini Boluspor'un. Bu arada Emre ceza sahası içinde topla buluştu. Emre döndü, yüzünü yaptı da ortasını. Kafa vuruşu, top yandan dışarı gidiyor. Çok tehlikeli geldi Boluspor takımı. İzzet geldi sağ kanattan. Pası yerden Thiago. Thiago yine İzzet'in önüne doğru oynadı. İzzet ceza sahasında penaltı. Hüseyin Göçek penaltı noktasını gösteriyor. Ve bir de sarı kart çıkartıyor. Penaltı vuruşu kullanacak şimdi Adanaspor takımı. Thiago. Thiago geliyor. Thiago ve gol. Thiago atıyor. Dakika 65. Adanaspor 1-0 öne geçiyor. Thiago'nun kaydettiği gol. Thiago Bezerra. Mustafa'nın pası yerden. İskender ceza sahasına yolladı. Gol pozisyonu doğabilir. Savunma tehlikeyi savuşturuyor. Ardından da faulü belirliyor karşılaşmanın hakemi. Boluspor'un tehlikeli geldiği bir an. Bundan sonrası Hüseyin Göçek'in takdirinde. Hüseyin Göçek son düdüğü çalıyor. Adanaspor 1, Boluspor 0 maçın skoru.